Gel bakalım sporcu.
Oo, bu combine ne?
Special kombin. <laughs> Gel.
Sekse.
Senin de kombin seksi gibi geldi bana.
Direktif mi? Direktifim kolay gelsin, iyi günler.
Merhaba, hoş geldin.
İyi misin? Toparlıyorsun. Geçmiş olsun.
Yataktan düştüm ya, iyiyim, teşekkürler.
Spordan mı geldin?
Çatıya mı?
Ne bu kombin?
Yo, geziyorum. Çatıya mı?
Gel.
yirmi beş yirmi beş dedektif Orçun ona bir.
Çatıya mı? Aa vallahi çatı. Memurum ne yaptın?
Üç adım yirmi üç on elli iki sonrası G
Kolay gelsin.
Seninle bir tane oyun oynayacağız. Kabul mü?
Ne oyunu?
Evet, hayır.
Kabul. Burada mı? Şu an mı? Emin misin?
Evet. Evet.
Son kararın mı?
Evet, kabul mü değil mi?
Sor ama böyle çok absürt bir şeyse oyunu burada oynamam.
Hayır. Vallahi absürt bir şey değil.
Hı.
Sen bana güveniyorsun. Absürt böyle seni zorlayacak, böyle insan içinde hareket ettirecek, rezil edecek hiçbir şey yok.
Tamam. Söyle bakayım.
Ananı. Buraya bir sonraki gelen polis memuruna kadar hareket eden gay. <laughs>
Siktir ya. <laughs> Siktir ya. Lan gelin buraya çabuk. Abi çok büyük oynadı ya.
Ananı sikeyim, bir attım ya. <laughs> Yarraydık, ne zaman polis gelecek? <laughs> Konuşmak serbest mi?
Benim ben. <laughs>
Konuşmak serbest. Bir, biri gelir mi buraya?
Tüm gün buradayız.
Acun helikopterle gelmesin mi acaba?
He he gelir.
Yarraydık biz burada.
Amına koyayım, ben mi dedim sana böyle bir şey sor diye. Çok büyük şey dedin, şimdi hareket edemiyorum.
<laughs> Acun.
Ya R P telefon çalıyor, ananı sikeyim. Ya R P izni alsam suç mu acaba ya?
Ay ben senin Nika. Hadi altı. Düştü oğlum, altıya üç. Nasıl düşmedi ya?
Ya R P izni atabiliyor muyum acaba ya?
Mülayim.
Efendim?
Rahat mı öyle? Kolun ağrımadı mı?
Ya sen rahat mısın?
Gözlerin çok güzelmiş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Biz kaç saat burada kalacağız?
Bıyıklarının özenle kesmişsin. Yüzünü daha yakından inceleme fırsatım oldu. Dudağına ruj mu sürdün bugün?
Bıyıklarımı yere kesmiştim. Güzel olmuş mu köşelere? Ne oldu ya?
Elimde sigara yokken oynayacaktık bunu.
E belki her şey planlıdır.
Ah!
Aa! Harper vurduruyor, Harper vurduruyor, Harper vurduruyor, Harper vurduruyor.
Ah! Ne vurduruyor? Hop hop bak orada kim var? Bağırma bağırma bak. Bir bak.
Aa, memurum.
Bir bak oraya. Bir bak. Kim geldi?
Hayır.
Memur geldikten sonra.
Ya hayır ya.
Tamam.
Atarım kendimi.
<laughs> Mülayim vurduruyor.
Vallahi atarım, atarım kendimi. Kim o? <laughs> Ya siktir ben niye vurduruyorum? Kim o?
Mülayim'in kafa gıcırdıyor.
Kumsal?
Efendim?
Siktir. Oğlum teğmen mi bu?
Ya senin ağzına tüküreyim ben ya. Kumsal ya.
Mülayim.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Hoş geldiniz teğmen.
Teğmen mi?
Hoş bulmadım. Yani.
Evet bizim de konuşmamız bitmişti.
Beyefendi bir gelir misiniz? Memurla ben bir nasıl konuştuğunuzu tekrar duyabilir miyim?
Kimle?
Memurla.
Ee, nasıl konuştuk Teğmen'im?
Yanlış mı duydum?
Şimdi Teğmen'im samimiyetten hani böyle biz şey yaptım da.
Ya bilerek geldi, bilerek geldi.
Evet, bizim zaten e, Mülayim Bey'le de konuşmamız bitmişti. Onu ben geçireyim isterseniz aşağı kadar.
İyi olur Kıdemli Çavuş, kolay gelsin.
Sağ olun.
Teğmenim saygılar.
Gel Mülayim. <laughs> Başlatacağın oyuna sıçayım senin ya. Tüm konsantrasyonumu siktin yani.
Seni artık soruşturman ne zaman açılır? <laughs>
Yakın zamanda açılır.
Mekanikte var ya müsaitlik. <laughs> sekiz on kırk beş alayım seni.
Yok.
Allah'tan <laughs> Harper vurduruyor duymadı. <laughs> Onu duysana.
Onu sen bağırarak söylememişsin inşallah. Umarım.
Yani fena değildi tonu.
İnşallah. Mülayim.
<laughs> Ben kimse yok sanıyorum.
Dikkat et departmanda.
Kimse yok sanıyorum.
O bizim ikimizin arasında.
Tamam.